Uşak Eşme Narlı Köyü'nde haşhaşa hocamın attığı solucan gübreliyle solucan gübresiz tarafı göstereceğim. Bu taraf atılmayan taraf, solucan gübresiz. Bitkiler bu şekilde. Bu tarafta atılan taraf ve bariz bir şekilde yaprak gelişiminden koyu yeşile döndüğünü görüyoruz bu tarafın. Bu taraf daha cılız kalmış. Gördüğünüz gibi. Ama bu taraf daha güçlü ve daha yapraklı, daha koyu yeşil olduğunu görüyoruz. Aradaki fark bariz bir şekilde belli oluyor.